Herkese merhaba sevgili takipçilerim. Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şiş işi, böyle hem lastik olabilir hem örgü. Arka yüzü bu şekilde, ön yüzü de bu şekilde. Bakın çok kolay bir örgü aslında. Yani çok amaçlı bir örgü diyelim. Örneğimiz için 3 ilmek, bir de arasında toplamda 4 ilmeğe ihtiyacımız var değerli izleyicilerim. Esnemeyen fazla, açılma yapmayan aslında güzel örgülere yakışan bir model bu. Hemen örneğime başlayalım. Ara ara da sizler için örmüş olduğum bu parçayı göreceksiniz. Orta kalınlıkta ip kullandım. 3 numarada şişim var. Şimdi örneğimizin alt ucuna biz bir düz bir ters lastik yaptık. Sizler dilediğiniz lastiği yapıp modele başlayabilirsiniz. Şöyle arka yüzden kenar ilmeğini hemen ördüm. Bakın. Sonra bir tane ilmeğimi düz ördüm. 3 tane de ilmeğimi ters örüyorum arka yüzde. Sıramı bu şekilde tamamlayacağım. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı, Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın değerli izleyicilerim. Bir düz 3 ters olarak modelime başladım. Abone olmak ücretli değil. Şimdi ön yüze geldim. Bakın ön yüzde kenar ilmeğimden sonra bir tane burada araşı ördüm. Şimdi 3 tane düz ilmeğim var. 1, 2, 3. Şu üçüncüsünü şöyle en başa aldım ama bırakmadım. Şöyle bir tanesini hemen başta uzatmış olduğum ilmeği düz ördüm. Ve devamında da iki tane ilmeğimi düz ördüm. Bakın. Şimdi arada bir tane yine araşı örüyorum. 1, 2, 3 tane düz olan ilmeğimi bakın. Şöyle en başa aldım. Düz ördüm. Diğer iki ilmeğimi de düz örüyorum. Yine aynı şekilde devam ediyorum. İlmeği bırakmadım. Bakın. Şöyle. Yine devam ediyorum. Ve sıramı bu şekilde tamamlamış oldum. Birinci örneğimi şu an başladım değerli izleyiciler. Arka yüze geldiğim zaman arka yüzde de bakın yine görüldüğü gibi örüyorum. Bir tane ilmeğimi düz, 3 tane de ilmeğimi ters ördüm.
Yine aynı şekilde düzleri düz örüyorum. Tersleri ters örüyorum. Ve devam ediyorum. 2, 3. Bir düz, 3 ters. Şimdi ön yüze geldim. Ön yüzde yine modelimi tekrar ediyorum bakın. Bir araşı ördüm. Sonrasında 3 tane düz olan ilmeğimin üçüncüsünü şu şekilde en başa aldım ve düz ördüm. Sonra diğer iki ilmeğimi de yine düz örüyorum. Bir araşa, yine devam ediyorum aynı şekilde. Sadece üçüncü ilmeği en başa alıyorum. Sıramı tamamlıyorum. Bakın ikinci örneğimde oldu sevgili izleyicilerim. Arka yüze geldik. Arka yüzde görüldüğü gibi örüyorum. Bir düz, 3 ters. Bu arada siz örneğimi yakından izleyin. Ben de hemen bu sıramı arka yüzü geçiyorum. Ön yüzde bir sıra anlatıp videomu tamamlayacağım. Bir düz, 3 ters. Bir düz, 3 ters. İki sıradan oluşan bir model bu, arkalı önlü saydığımız zaman. 4 ilmek 2 sıra. Erkek süveterlerinde, şallarda da kullanabilirsiniz. Çok amaçlı bir örgü. Şimdi kaldığımız yerden yine devam edelim. Bakın. Biraz daha yavaş anlatacağım. Şimdi kenar ilmeğimden sonra bir araşı ördüm. Zaten belli bakın 3 tane, 1, 2, 3 tane düz var. Üçüncüsünü en başa aldım, bırakmadım. Düz ördüm. Diğer iki ilmeğimi de yine düz örüyorum. Bir araşa yaptım. Arada isterseniz iki araşa da yapabilirsiniz. Daha seyrek olsun istiyorsanız. Bakın yine en başa aldım. 2 ilmeği de düz ördüm. Tekrar bir araşa, üçüncü ilmeği en başa aldım.
Ters ve sıramı tamamladım. Arka yüzde de görüldüğü gibi örüyorum. Bir düz, 3 ters. Bir düz, 3 ters. Şimdi arka yüzü bu şekilde sevgili izleyicilerim. Ön yüzü de bu şekilde. Modelim büyüdükçe biraz kendini göstermeye başladı. Zaten aynı. Bakın biri mavi, biri de taş rengi, açık renk bakın. Şöyle. Bugünlük bu kadar değerli izleyicilerim. Beni izleyen herkese yurt içi, yurt dışı çok çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olduğunuz için de ayrıca teşekkür ediyorum. Bizi izlemeye devam edin. Hoş kalın, hoşça kalın. Örgüyle ve sevgiyle kalın değerli sevgili izleyicilerim diyorum.